Hazır mısın? Videomuzun konusu Jump Scare.
Jump Scare?
Citroen, Citroen. Citroen. Efendim abi?
<laughs> Jump Scare.
O ne lan?
Yani korkudan zıplamak. Videonun adı. Jump Scare.
Oğlum başka bir laf ad bulamadım lan bunu.
Jump Scare diye geçiyor adı. Jump Scare. Tamam mı? Şimdi ben sana videolar izleteceğim. Burada tepkilerini ölçeceğim. Yani tepkin ne olacak diye bakacağız. Bu videolarda. Tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. İlk videomuz başlıyor. Bu arada kanala abone olmayı şimdiden unutmayın. Çok güzel bir video serisi geliyor. Bu seri devam edecek. Bir sonraki seri ne olsun şimdiden söyleyin. Videomuz başlasın.
Bak. Evet.
<laughs> Mesela <laughs> zıplama. Anladın mı? Jumpscare bu.
<laughs>
Böyle bu tarzda videolar olacak. Tepkini ölçeceğiz. <laughs> Sen çok zıplıyorsun.
Ulan bir anda çıkıyor oradan zaten.
Jumpscare bu işte.
Jumpscare, mamscare. Ben anlamam scare demeklerden al işte. Ey ama. Çok soğuk bir hayvan ya.
Ben sana kulaklık taktıracaktım da kalbim var diye taktırmadım. Kulaklıkla dinlesen daha çok şey yaparsın. İstersen kulaklık takayım. Bunlar kulaklıkla izlenir normalde. Odaklan. İyice odaklan. Biraz daha da yakınlaşabilirsin.
Yok yok böyle iyi, böyle iyi.
Yas. Ya aslında korkunç değil o. Bir anda tepki veriyor ya.
İşte jump scare o.
Evet, jumpscare ya. Zıpla. Sincap mı lan?
Hı.
Öyle de bir şey yok ki.
Nasıl yani?
Ne öyle bir amşan bir şey yok. Ya bir anda çıktığı için o tepkiyi alıyorum zaten.
Zaten o tepki önemli benim için. Korkmadın. Alıştın herhalde.
So, hey Leute, ihr denkt wahrscheinlich, ich bin normal, aber ich bin nicht normal, weil
Domates mi atacak?
<laughs> Az önce izlediğim video. Aynısı.
O demin bir şey yapmadı ki.
Aynısı. Biliyor musun?
Kürtçe değil. Nenni nenni bebek değil mi? Evet. Ama ananın. Ulan bu kötüydü lan.
Çok güzel bir film.
Elma patlayacak.
Elma gözükmüyor.
Ne oldu?
Korktu.
He.
Bunu izlemiştin sanırım. İzlemedin mi?
Oynama lan. Ama sen nereden çıktın lan? Öyle bir yere koyuyorsun ki sen tam daldığın anda.
Evet. 3 farkı bul.
Nerede lan? Oh. Parka mı?
Bu masum bir oyun bu.
Bağırmadı o kadar. Bağırsaydı.
Tipi bir anda o şey yapıyor ya.
Sana kulaklık takmak lazımdı. Bak. Işık kapanıyor. Orada. Dönüyor yok.
Sen de açık. Tamam şimdi. Ne? Işığa dokunma.
Hı, bantlıyor ışığı.
Sana uyku gelir mi şimdi? Bantı söküyor. Bak! Bunu abi insan harbi diyor.
Tabii yorganı üstüne aldığın zaman kimse bir şey yapamıyor zaten sen. <laughs> Bu kadardı. Buydu. <laughs> Videomuzun konusu.
Yok, ne var? Böyle bir şey yok ki.
Niye korkmuyor musun?
Yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam, o zaman haftaya hangi challenge'ı çekelim? Bu hafta korkma. Bu bir challenge halindedir. Yani bu hafta korku challenge çekersin. Önümüzdeki hafta gülmeme challenge. Ondan sonraki hafta adrenalin videolarını sen mesela çok korkarsın adrenalin düşme videolarından falan. Onları, bu bir challenge.
Ben ondan daha fazla korkuyorum mesela.
İşte o adrenalin video, onlar bir dahaki seride olacak.
Ya.
Adrenalin videoları, böyle yüksekten atlayan adamlar vesaire vesaire.
Onlar bir sonraki videoda olacak. Yani bu videonun konusu buydu. Korkmama challenge. Ama takdir ettim seni. O kadar korkmadın. Bir zıpladın ama.
Ya insan bir anda o tepki verdiği andaki aldığı şey.
Ya ama kulaklık takacaktım. Vallahi kıyamadım sana.
Oğlum kulaklıkla değil şimdi orada gördü.
Kulak.
Ha sesten belki şey yaparsın.
Sesten işte. O sesten korkuyorsun ama şimdi hem zarar gelsin istemedim kulacıklarına.
Hmm.
Ondan dolayı. Ya haftaya gülmeme challenge mı? Adrenalin challenge mı? Hangisini istiyorsunuz? Söyleyin. Karar verelim biz de onu yapalım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Ya iyi de bunun şimdi bir de şu var. Şimdi bunu izliyorlar.
He.
Ya izlerken beğeniye bas. Neden basmıyorlar bunu?
Para kaybediyorlar zannediyorlar da niye bas?
Onların cebinden bir şey çıkıyor mu?
Çıkmıyor.
E
Niye basmıyorsunuz? Niye beğenmiyorsunuz? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Emek gösteriyoruz burada. Bak karantinada bile video çekiyoruz.
yani
Yani bir şey çıksın diyoruz.
ya baba oğluyla oğlu babasıyla yapıyor.
Çıkan bu. Ya.
Bunlar bir emektir ya.
Ya emek, emek. Emek işte. Neyse.
Ne olur seyrederken bir de beğeniye de bas.
Yani beğeniye de bas. Ne olacak? Bu kadar.
Paranızı ben vereceğim. Para cebinizden giderse ben vereceğim.
Hadi bakalım.
Erkek sözü.
Hadi bakalım.
Yürü.
Bye. Bye.